Şu adam yaralanmış da gözünü gözünü. Ambulans çağırdılar. Ama onu iyi dövdüler ha.
Niye kavga çıktı da dövdüler adamını?
Oğlan alının çağırdılar, oğlana çullandılar kırmızı arabadan.
Abarı niye oğlan açılan? Oğlan ne yaptı ki kendileri?
Kaza oldu kaza.
Kaza oldu.
Hangi olan yaralanmış ki?
Yazık ya, vallahi bu insanlarda hiç şeylik yok ya.
Şunu iyi diyordular ama, şunu iyi diyordular. Şunu iyi diyordular.
Hangi olan yaralanmış ki?
Allah'tan polisi çağırmışlar.
Anne polisi çağırmadılar. Polis kendisi sudan geliyordu. Onu da gördü gitti hemen.
Polis baş gelemiyor ki.
Şu adama baş gelemiyor. Kırmızı arabadakini mi dövdüler?
He.
E o adam ne etti ki ne dövdüler onu?
Ondan sonra ötekiler geldi, ötekini dövdü.
E adamın arabasını onlar vurdu zar görmüyor. Yan taraf gitmiş arabanın zaten.
Şunu iyi dövdüler ha, şu alakazaklı. Yere kaldırdılar, kaldırdılar, çağırdılar.
O iyi. İyi olmuş. Çok güzel olmuş. Hak etmiş demek ki o da ya. İnsanlarda ne şeylik var ya.
Sivil polisler de geldi baksana.
Siviller geldi hep görüyor musun?
Ambulans kesin geliyordur hızla.
Bayan bindi arabaya. O da hanım da. Ha yine
Aa polis.
Anam şu arabanın da gözüne görsünler burada.
Aa gene polis geldi.
arabalara görmüyor.
Allah Allah!
Polisler üst üste geliyor.
Aa gene polis geldi. Aa oradan da geldi.
Ama onlar şikayetçi ölmeden.
Aba o. Aa oradan da polis geldi. Ya o ne kalabalık oldu vallahi.
Polislerin hepsi.
Gelme burada, git şuradan diyor.
Şu adamı içeri atacaklar alıp da. O yenilmiyor. İnsanların var ya bayram üstü şey.
Allah gene polislerin yokluğunu vermesin.
O polisler geldi bak hepsine.
Bak aha şunlar da koptu geldi. Var ya
Hep gel. Aha polislerin hepsi geldi şey abla.
o adamı o millet ayırsaydı onlar birbirini dövemezdi.
Oo.
Hepsi tamaşa etti.